Evet canlar, Sibela'ya hoş geldiniz. Güzel bir hafta sonu olsun. Yeni bir haftaya geçiş yaparken dedik ki hadi önce bizi YouTube'dan, Instagram'dan takip edin. Bugünü, bu yayını ve yedek hesabımı ekleyip bildirimleri açın ki ben de bugün burçlarla ilgili bu hafta bizi neler bekliyor onları söyleyeyim. Evet canlar, bugün ateş diyoruz. Koç, aslan ve yay burçları ve yükselenleri bunlar olanlar için. Bakalım bu hafta bizi neler bekliyor. Zamansız bir zamanda bizle etkileşimde olan takipçilerimizin niyetine ilk grupla başlıyorum. Evet sevgili Ateş. Diyoruz ki bu ara alver dengeni güzel sağla. Aslında güzel başarıların var ama zorlanmışsın, yorulmuşsun. Sana yeni haberler geliyor. Duygusal olarak ciddi bir başlangıç yaşayabilirsin. Bir şeyleri duygusal yoğunlukta yaşayacağım bir dönem. Evet, kalbin kırılmış, üzülmüşsün, küsmüşsün. Bazı şeyleri eksik kaldığını hissetmişsin. Ama bu hafta artık her şeyi muhakeme edeceğin, her şeyi fark edeceğin, biraz daha kendi içine dönüp düzenleneceğin ve kararlarını vereceğin bir dönemdesin. Güçlü duruyorsun ve her şeyle başa çıkacak gücün var diyoruz. Ve diyoruz ki sana sevgili Ateş grubu Koç, Aslan, Yaylar, senin için bir de enerji kartı çekiyorum bu hafta. Birinci çakra, yani baş melek Mikael kartı geldi. Enerji kartlarından birinci çakra biliyorsunuz kök çakra, hayata köklendiğimiz, dünyevi duruma köklendiğimiz, köklerimizi saldığımız, kendimizi ve atalarımızı onurlandırdığımız, dünya noktasında kendinizi bazı konularda eksik görüyor olabilirsiniz. Kendinizin dünyaya ait hissetmiyor gibi. Yani buraya köklenmek, burayı sahiplenme noktasında bir oraya çalışmanızı talep edeceğim. Zaten birçok şeyi bu ara fark edip duygusal olarak değişik bir halde hissedebilirsiniz kendinizi. Güzel bir hafta olacak bence duygusal olarak da. Eskileri geride bırakıp yeni kararlar alıp güzel zamanlar geçirebileceğiniz bir hafta. Lütfen bunu iyi değerlendirin. Sevgili Ateş grubu, Koç, Aslan, Yay ya da yükseleni, bunlar olanlar. Evet canlar, aşkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.